Esselamu Aleyküm değerli gönül dostlarım.
Ya eyyühellezîne âmenû, la yashar kavmun min kavmin asa en yekûnû hayran minhum. Ey iman edenler! Bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmesin. Belki de alay ettikleri kimseler kendilerinden daha hayırlıdırlar. Hucurat Suresi 11. Ayet. İnsan parayla yükseldiğinde kalbindeki tevazuyu kaybedebilir. Kibri onu kendisinden zayıf gördüğü kişilere karşı acımasız kılar. Ancak İslamiyet'te alay etmek, birini aşağılamak en büyük kul haklarındandır. Hazırsanız kibrin getirdiği felaketle yüzleşen bir adamın TEVAZU'NUN HAKKI hikayesine ibret almak üzere derinlemesine şahit olalım. Fatma Ana, Sofrası adını taşıyan o eski mütevazı lokanta, şehrin sanayi bölgesinin kalbinde atıyordu. Dışarıdan bakıldığında sıradan, orta büyüklükte bir esnaf lokantasıydı. Ancak içerideki atmosfer, lüks restoranlarda bile bulunmayacak kadar sıcaktı. Lokantanın en büyük sırrı içeride çalışıyordu. Fatma Teyze. Herkesin Şef Fatma olarak tanıdığı bu nur yüzlü kadın aslında mekanın tek sahibiydi. Oğlu Ömer, mekanın müdürlüğünü yapıyor, tüm resmi işleri ve personelle ilgileniyordu. Fatma Teyze ise o beyaz önlüğü ve başörtüsüyle mutfakta sadece yemek pişiriyordu. Kimse onun gerçek patron olduğunu bilmiyordu. Fatma teyzenin elleri yemeğin içine sevgi katıyor gibiydi. Kokusundan bile huzur sızan bu lokantanın temel prensibi infaktı. Öğrenciler ve evsizler kapıdaki küçük bir panodan aldıkları jetonlarla kimseye hissettirmeden karınlarını doyuruyorlardı. Bu durum Ömer tarafından yönetiliyor, lokantanın prensibi olduğu için de çalışanlar tarafından yargılanmıyordu. Garson Selim bile bir öğrenci olarak bu sisteme minnettardı. Lokantanın müdavimi, mütevazı iş adamı Ahmet Bey, masasında keyifle yemeğini yiyordu. O sırada telefonu çaldı. Ahmet Bey büyük bir toplantı için mekan arıyordu. Ahmet Bey telefonda kararlı bir sesle, "Evet efendim, toplantı için harika bir yer biliyorum. Tertemiz, lezzetli ve mütevazı bir yer. Burası paranın satın alamadığı bir huzur sunuyor" dedi. Ahmet Bey bu tavsiyeyle kibrin en büyük temsilcisini Fatma Ana sofrasına davet ediyordu.
Ertesi gün öğle saatlerinde siyah camlı lüks bir makam aracı Fatma Ana sofrasının önünde durdu. İçinden pırıl pırıl pahalı bir takım elbisesiyle Kenan Bey indi. Yanında eşi Esin Hanım vardı. Kenan kapıdaki basit tabelayı ve içerideki sade dekorasyonu görünce yüzünü buruşturdu. Ahmet Bey, dalga mı geçiyorsunuz? Siz milyonluk bir firmanın sahibisiniz. Bizim bu önemli toplantıyı bir sanayi lokantasında yapacağımızı nasıl düşünürsünüz? Burası leş gibi kokuyor. Ahmet Bey mahcup olmuştu. Kenan Bey, lütfen. Sizi buraya yemeğin kalitesi ve hizmetin dürüstlüğü için getirdim. Unutun o ünvanları. Sadece tadını çıkarın dedi. Kenan etrafına kibirli bir ifadeyle bakarak zoraki bir masaya oturdu. Yan masada üniversiteli bir grup öğrenci sessizce yemek yiyordu. Esin fısıldayarak, "Kenan ne kadar utanç verici" dedi. "Benim sosyal çevreme yakışmayacak bir yer. Garsonlara bak, hepsi öğrenci gibi. Bunlar bize doğru dürüst hizmet edebilir mi?" Kenan'ın gözleri o an masalarına servis yapmak üzere yaklaşan genç garson Selim'e takıldı. Selim üniversite öğrencisiydi ve masum bir telaş içindeydi. Selim, Kenan'ın masasına yaklaşarak kibarca siparişler almak istedi. "Hoş geldiniz efendim. Fatma Ana'nın günlük menüsü." Kenan, Selim'in sözünü kesti ve elini sallayarak, "Dur bakalım, senin ellerin temiz mi? Üniversite öğrencisi gibi duruyorsun. Benim önüme yemek koyarken biraz dikkatli ol. Senin gibi birinin elinden yemek yemek zorunda mıyım ben?" diye bağırmaya başladı. Selim'in yüzü kızarmıştı. "Efendim, biz hijyene çok dikkat ederiz. Ben üniversite öğrencisiyim ama işimi ciddiyetle yapıyorum" diye açıkladı. Kenan kahkahasını tutmak için çaba harcamamıştı. "Bak bak, bana akıl mı veriyorsun? Git işini yap. Sen bir garsonun tekisin, benimle tartışamazsın. Senin geleceğin benim oturduğum masayı temizlemekten ibaret." Selim'in gözleri doldu. Bu aşağılanma onurunu kırmıştı. Selim tepsiyi elinden bıraktı ve arkasını döndü. Mutfak kapısında duran Ömer bu sahneye tanık olmuştu. Ömer Kenan'ın masasına geldi. Sakin ama otoriter bir sesle, "Kenan Bey, lütfen üslubunuza dikkat edin. Buradaki herkes alın teriyle çalışıyor. Garsonumuz sizden daha hayırlı olabilir. Hucurat suresindeki ayeti hatırlatırım. Bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmesin. Belki de alay ettikleri kimseler kendilerinden daha hayırlıdırlar."
Kenan öfkeyle ayağa kalktı. "Siz kimsiniz? Bana ayet mi okuyorsunuz? Ben buranın sahibini tanırım. Siz benim toplantımı mahvettiniz. Bu garsonun onurunu koruyacağınıza bana ayet mi okuyorsunuz?" Kenan öfkeyle lokantayı terk etti. Arkasından Esin ve Ahmet Bey de mahcup bir şekilde ayrıldılar. Mutfak kapısının aralığından Fatma teyzenin üzgün yüzü görünüyordu. Ama Fatma teyzenin o an Kenan için okuduğu dua, kibirli CEO'nun hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Kenan'ın ayrılmasının ardından lokantada derin bir sessizlik oldu. Selim mutfakta ağlıyordu. Gözyaşları içinde, "Ömer Bey, o adam benim onurumu kırdı" dedi. "Ben hem okuyorum hem çalışıyorum. O adamın kibri bana en büyük zulmü yaptı. Ben ona hakkımı helal etmiyorum." Ömer Selim'in omzuna dokundu. "Oğlum sakin ol. Sen haklıydın. Allah senin şahidin. O adamın kibri onun sonu olacak" dedi. Mutfakta şef önlüğüyle Fatma teyze elindeki kepçeyi bıraktı, Ömer'in yanına geldi. Fatma teyzenin gözleri dolmuştu. "Ömer'im sen merak etme. O çocuğun gözyaşları o adamın tüm servetini yakar. Kimseyi hor görmemek bir ayettir" dedi. Fatma teyze elindeki temiz bir bezle Selim'in gözyaşlarını sildi. Eve gittiğinde sessizce seccadesini serdi. Yalnız yaşadığı evinin sessiz odasında Fatma teyze namaza durdu. "Ya Rabbi, ben Kenan'a malı için beddua etmem. Ama sen o çocuğa yapılan zulmü o kibrin sahibine göster. Onun kalbine o garsonun hissettiği acıyı tattır. Onun gözündeki perdeyi kaldır. O kibrin bedelini en çok güvendiği yerde ödesin. Sen adilsin ya Rabbi." Fatma teyzenin duası, masum bir garsonun hakkı için edilen samimi bir yakarıştı. Ve Kenan'ın hayatı o duanın ardından hiç beklemediği bir fırtınaya tutulmak üzereydi. Kenan o gün şirketteki ofisine döndü. Yaşadığı öfkeyi hala atamamıştı. Karşısına genç asistanı Murat geldi. "Kenan Bey, toplantı için evraklar." Kenan masayı yumruklayarak, "Ne toplantısı? Benim günümü mahvettiler" diye bağırdı. "O sanayi lokantasının garsonu bana akıl mı verecekti? Sen de öyle misin? Senin gibi basit insanlar benim zamanımı çalıyor. Git o evrakları düzelt."
Kenan o anda anlamadı. Garson Selim'e gösterdiği aynı aşağılamayı kendi asistanına da yapıyordu. Kibir onun karakteri haline gelmişti. O akşam Kenan'ın eşi Esin sinirle eve geldi. "Kenan, ne kadar utanç verici bir gündü. Çevremde herkes o lokantadaki rezaletimizi konuşuyor. Sen o garsona neden öyle davrandın? Senin kibrin benim itibarımı zedeliyor." Kenan küçümseyerek, "Sen de mi garsonun tarafını tutuyorsun?" dedi. "O basit biri. O bir hiç. Ben şirketler yönetiyorum." Esin cüzdanını masaya fırlattı. "Hayır, sen sadece kibrini yönetiyorsun. Benim senin bu saçma sapan davranışlarında işim kalmadı. Benim böyle bir kocaya ihtiyacım yok" dedi. Ertesi sabah Esin, Kenan'a boşanma davası açtı. Kenan bu durumu ilk başta ciddiye almadı. Avukatına telefonda, "Boşanma davası mı? O kadın benim param olmadan yaşayamaz. Ona haddini bildirin" diye bağırdı. Ancak Esin, Kenan'ın lüks hayatına değil, onuruna değer veren bir kadındı. Boşanma davası, Kenan'ın çevresinde büyük bir skandala yol açtı. O bunlarla uğraşırken bir yandan çalıştığı şirkette büyük bir yolsuzluk dosyası ortaya çıktı. Kenan bu yolsuzlukta parmağı olmadığını iddia ediyordu. Ancak düşmanları bu durumu fırsata çevirdi. Yöneticisinin telefondaki sert sesi onu ürpertmeye yetmişti. "Kenan,
Senin hakkında da hukuki bir süreç başlattık.
şirket olarak itibarımızı korumak zorundayız. Senin bu kibrin ve çalışanlarına yaptığın kötü muamele bizim için risk oluşturuyor. Seni görevden alıyoruz" dediğinde Kenan şok olmuştu. Titrek bir sesle, "Ne görevden alınması? Ben bu şirketin yönetim kadrosundayım" dedi. Kenan lüks koltuğuna yığıldı. Şirket onu derhal kapı dışarı etmişti. Kibir ve zulmün bedeli kariyeri ve ünvanı üzerinden gelmişti. Kenan 5 ay içinde her şeyini kaybetti. Eşi Esin onu terk etti. Tüm hesapları donduruldu. Lüks evi banka tarafından alındı. Kenan, o kibirli CEO, şimdi İstanbul sokaklarında kimsenin tanımadığı beş parasız bir adamdı. Bir yıl geçmişti ve bir gece Kenan açlıktan bayılacak gibi oldu. Gözleri kararıyordu. Yolu onu tekrar o sanayi bölgesine, o tanıdık kokuya, Fatma Ana sofrasının sokağına götürdü.
Kenan lokantanın kapısının önünde durdu. İçerideki sıcak ışığa ve yemek kokularına baktı. Gururu içeri girmesine izin vermiyordu. Kendi kendine, "Ben bu lokantaya tiksintiyle bakmıştım," dedi. "Ben bu lokantanın garsonuyla alay etmiştim. Şimdi bu lokantanın merhametine mi muhtacım? Allah'ım, bu nasıl bir ceza?" Kenan kapının önündeki evsizler ve öğrencilerin yemek jetonlarını aldığı panoyu gördü. Gözleri doldu. O kibriyle o lokantadaki bir garsonu bile hor görmüştü. Şimdi ise onlardan daha muhtaçtı. Kenan titreyen elleriyle kapıyı itti ve içeri girdi. Üzerindeki pahalı ceket yırtık, yüzü kirliydi. Kimsenin onu tanımasını istemiyordu. Köşedeki boş masaya oturdu. Garsonlar onu tanımamıştı. Selim ona doğru yaklaştı. Kenan'a su ikram etti. "Buyurun efendim, size ne verebilirim?" dedi. Kenan'ın sesi zorlukla çıkıyordu. Ben açım, param yok. Lütfen, lütfen bana bir tabak yemek verin." Selim tezgaha gitti. O sırada mutfaktan Fatma teyze çıktı. Kenan'ı gördü. Kenan'da kibrinden eser kalmadığını fark etti. Fatma teyze elindeki kepçeyi bıraktı. Kenan'ın masasına yaklaştı.
Gözlerinin içine bakarak.
"Kenan Bey, sizi tanıyorum. Bir zamanlar buranın garsonuna, yemeğine ve huzuruna tiksinerek bakmıştınız," dedi. Kenan'ın yüzü kızardı. Gururu son kez isyan etti. Ben çok pişmanım. Ben o adam değilim. Lütfen beni affedin," dedi. Fatma teyze Kenan'ın karşısındaki boş sandalyeye oturdu. "Kenan Bey, bu lokantanın garsonu Selim'le alay etmiştiniz. O çocuğun onurunu kırmıştınız. O garsonun annesinin duası sizin o kibrinizi yıktı. Benim adım Fatma. Ben bu lokantanın sahibiyim," dedi. Kenan şok oldu. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Kekleyerek, Siz mi? Ama siz şefsiniz." Fatma teyze, "Benim şef olmam, bu lokantanın sahibi olduğum gerçeğini değiştirmez," dedi. "Ben mutfakta çalışıyorum çünkü bereket mutfakta, tevazuda gizlidir. Siz benim garsonumla alay ettiniz. Siz bu lokantanın ruhuyla alay ettiniz."
Kenan'ın yüzü utançtan kıpkırmızı oldu. O lüks ofiste kravat takanları patron sanıyordu. Oysa gerçek patron mutfakta önlük giyen bu kadındı. Fatma teyze, sizin o kibirle yaptığınız her hareket size geri döndü. Hucurat suresindeki ayeti unuttunuz. Bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmesin. Belki de alay ettikleri kimseler kendilerinden daha hayırlıdırlar. Benim garsonum Selim okuyan, dürüst bir çocuk. Sizin ünvanınızdan daha hayırlıdır dedi. Kenan, Fatma teyzenin ayaklarına kapanmak istedi ama Fatma teyze engel oldu. Kenan ağlıyordu ve sesi zorlukla çıkıyordu. Fatma ana, ben ne yaptım? Ben o çocuğun onurunu kırdım. Ben size, bu lokantaya, ben tevazunun ne olduğunu unuttum. Benim bütün hayatım o kibir yüzünden bitti. Fatma teyze gayet sakin bir şekilde, senin pişmanlığın önemli ama sen garson Selim'in kul hakkını yedin. Önce ondan helallik dilemelisin dedi. Fatma teyze Selim'i çağırdı. Selim, Kenan'ın perişan halini görünce şaşırdı. Kenan Selim'e döndü ve ağlamaya devam ederek, Selim, oğlum, ben senin onurunu kırdım. Benim kibirli sözlerim sana zulmetti. Ne olur bana hakkını helal et. Benim bütün hayatım o kibrin bedeli olarak elimden alındı dedi. Selim'in gözleri doldu ve Kenan'ı yerden kaldırdı. Kenan Bey, sizin o günkü sözleriniz çok acıttı. Ama ben size kin tutmuyorum. Ben size hakkımı helal ediyorum. Benim tek isteğim bir daha kimseyi hor görmemeniz dedi. Kenan, Fatma teyzenin ve Selim'in merhameti karşısında yıkılmıştı. Fatma teyze Kenan'a o gün ücretsiz yemek verdi ve ona iş teklif etti. Kenan Bey, para her zaman geri gelir. Ama giden itibar ve vicdan geri gelmez. Sen tevazuyu öğrenmelisin. Gel bu lokantada bulaşıkçılık yap. Babanın sana öğretemediği tevazuyu burada öğren. Kenan bu teklifi kabul etti. O kibirli CEO artık Fatma Ana sofrasında bir zamanlar hor gördüğü işleri yapıyordu. Bir gün otururlarken Kenan, Fatma teyzeye, "Fatma Ana, bana verdiğiniz bu ders benim için milyarlarca liradan daha değerli" dedi. Ben artık kimseyi hor görmeyeceğim. Ben o garsonun onurunu kendi onurumdan üstün tutacağım.
Kenan hayatının bu yeni döneminde bir restoranın mutfağında bulaşık yıkarken hayatının gerçek anlamını bulduğunu fark ediyordu. O gün eski eşi Esin aradı. "Kenan, ben senin battığını öğrendim. O kibrin yüzünden seni terk ettim. Ama şimdi o lokantada çalıştığını duydum. Sen değişmişsin. Ben tekrar görüşmek istiyorum seninle" dedi. Kenan çok şaşırmıştı. "Esin, sen parayı bırakıp kibri terk etmedin. Ben kibri bıraktım. Artık benim servetim yok ama huzurum var. Senin o eski kibrinle kurduğun hayat benim için bitti" diye cevapladı. Değerli gönül dostlarım, bu hikaye Kenan'ın kibrinin onu sadece malından değil, maneviyatından da nasıl ettiğini gösterdi. Fatma teyzenin tevazusu ise kibirle yanmış bir kalbe nasıl merhametle yaklaşılabileceğinin en güzel örneğiydi. Unutmayalım ki bu dünyada taktığımız her ünvan geçicidir. Kalbimizdeki kibirse ahiretteki en ağır yükümüzdür. Siz Kenan'ın yerinde olsanız
Fatma teyzenin bulaşıkçı olma teklifini kabul eder miydiniz?
Bir CEO'nun bulaşıkçılık yaparak tevazuyu öğrenmesi sizce ne kadar sürer? Bu hikaye sizi düşündürdüyse yorumlara "Tevazu en büyük servet" yazın. Rabbim bizleri kibirden, alay etmekten ve nefsin tuzaklarından korusun. Kalplerimize tevazu, elimize infak nasip eylesin. Amin. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşma duasıyla Allah'a emanet olun.